Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Hayabusa TV'ye hoş geldiniz. Solo girdik ve tabii ki de HAYABUSA oynuyoruz. HAYABUSA çekti. HAYABUSA çekeceksin dostum. Videoyu beğenip yalandan yere de yorumunu attıysan intro gelsin ve maça geçelim bakalım. Teleport değil bu sanat eseriydi. Rakip de beni görene kadar iyiydi. Baktım Lord'un önünde güzel bileydi. Sahnede HAYABUSA üf tam yeriydi. Takımına lider, düşmanına bela. HAYABUSA çektim yok bana bir tasa. Gusion yıldız ben bir galaksi. Ulti bile atmadım tek yedim be. Abisi. HAYABUSA çekerim daralır nefesin. Beni izlerken düşer o hevesin. Kagura'ya sorarım var gibi veresin. Kagura da der bana toprağa mı gitsin? Welcome to Mobile Legends Bang Bang. Evet arkadaşlar, takımımızda Atlas var, Thamuz var, Whale var ve tabii ki de Layla. Olmazsa olmazımız Layla. Oğlum bu şeymiş lan, Franco'ymuş. Atlas sandım ben bunu. Abi Franco support kanka ya. Bir tankın yerine tutmadığını düşünüyorum Franco'nun ama etkili bir Franco'ysa her türlü yani kanka oynar yani. Bazı Franco'lar var, tamam mı? O kadar güzel oynuyor ki yani. Ben anlamıyorum kanka. Kim genelde rakip takımda oluyor tabii bunlar. Bizim takıma gelen affedersiniz de bıraka bıraka gidiyor yani. Alttan giderken arkadan bok bırakıyor.
Enemy not taking orange.
Oo kardeşim benim. Lan atamadım lan smite. Biraz darlayayım kanka bunu. Şunu alayım bari. <laughs> Nindo Gaizni. Hızlı bir şekilde ormanı dönelim. Hemen Layla'ya gank atalım. Layla düşmesin. Biliyorsunuz ki arkadaşlar lan! Lan oğlum Red nerede?
Enemy battle spell on CD.
Hanzo çalmış. Hanzo çalmış ya. Böyle başlayınca işte kötü oluyor ya. Böyle. 4 oldu. Şimdi ben nasıl gank atayım ki? Benim öne geçme şansımı elimden aldılar benim. Aha. Böyle çift bıçak. Tamam ya, güzel. Güzel ya, bir red'in yerini tutmasa da almamız güzel oldu kili. Hanzo bekle oğlum sen. Sen bekle lan. O red'in çalmanın hesabını sana sormayacağımı mı sandın? Hayda. Oğlum bu adamlar XP'ye gank atıyor şaka gibi. Aha. Yat aşağı bakayım sen. Red çalarsın he. Ha cesaret oğlum, sen Hanzo'sun, red'den geliyor, red'den başlıyor ha, böyle bir şey yok. Yani ben o an red'de olsam keserim yani onu. Vay be.
Eh be kardeşim ya. Gitti kill ya. Ulti çöpe gitti gibi oldu. Oo, hoş geldin Hanzo kardeşim. Kesemez ya kanka. Keser mi? Oğlum niye geri çıkmıyorsun? Hak ettin kanka, sen ölmeyi hak ettin. <clears throat> Bunu keser miyim? Ya Franco adam çekemezsin. Kestiğim adama kancayla çalıyorsun ya. Bunu oğlum. Allah Allah lan, faydandan çok zararın var ha şu ana kadar kanka. Harbi faydandan çok zararın var. Neyse. Neyse bir şey demiyorum hadi. Kaplumbağa aldık. Lan lan gelemedim ki. Aha. Tamam kanka ya. Şimdi bak, şimdi affettim seni kral.
When I lose my bearing,
Lan ben kanka Kitty'yi izledim. Selen oynuyordu ormanda. Lan iki tane vuruyordu, buff kesiliyordu. Ben 2 saat buff kesemiyorum. Onu fark ettim. Aha güzel. Güzel. Lunox oynayamıyor gibi. Şu Beleri kapatalım seni. Ölür ya. Atarım ulti buna. Gerek kalmadı. Takımına lider, düşmanına bela. HAYABUSA çektim, yok bana bir tasa. Hemen ADC'yi gankleyelim arkadaşlar. Ultimiz falan varken hazır. Gank atma, gank atma. Şey, base atma. Oğlum gel bir tane vur da asist alırdın ya. Abi kime laf anlatıyorsun? Layla orada keşke bekleseydi. Lunox geldi. Aha. Kestik kestik. Yat aşağı bakayım. Belerick, Belerick. Aa, şu zamana kadar çok güzel başladık. 5-0-3'üm kanka. Farmda öndeyim. İnşallah böyle devam eder. Layla oraya kadar açılmam biraz saçma olmadı mı ya? Buff'ı çal... Aha. Sarısı var. Gölge tutmadı ama. Şöyle geldim. Ah be. At bıraktım kanka burada. Neyse. Karımız bir buff. Buff buff'dır abi. Küçümsemeyeceksin asla. Lan middeki minyonları da alayım. Alayım sana. Hanzo gelemiyor, ultisi yok ya. Böyle bir çift bıçağın tadına baktın kanka sen. Ölmez şimdi. Henüz daha Gökran falan yok. Daha hasarı tamamlama. Oyun başında yemiyor ya çift bıçakla. Tek. Güzel. Kestiniz orayı. Aferin size. Lunox.
Şöyle bir geldim kanka sana. Lan! Aa, şuriken. Lan terse attı ya şurikeni. Ah be. Şurikeni kaçırdım orada kanka, fark ettiniz mi? Shutdown verdik, kötü oldu bu. Şu Hanzo'yu tutabilirsem. Ya kanka. Oğlum bu Hayabusa'nın gölgesi bu mesafesini de %20 kısaltacaklarmış ya. Daha kimseyi tutamayacağız biz ya. Kanka yani böyle bir nerf varmış arkadaşlar. Aha öldü bu. Yani getirmeyin artık ya. Hayabusa'yı yerin dibine soktunuz ya. Gölgesini de azaltmayın oğlum, tutamıyoruz zaten. Oha hasara bak. Oğlum bu ne hasar böyle? Çüş, yok artık. Lan ben de ölüyordum ha Franco atmasa. Bale yok oldu orada. <laughs> Harbi yok oldu.
When I lose my bearings,
Vallahi kanka ben de yok oluyordum ya. O hasar ne lan beynin öyle? Takımın beyni kanka. Takımın beyni.
I win without fighting.
Aldın görüşü. Aldın görüşü Lunox'un. Güzel. Başka bir şey çıkar mı oradan? Ha bunu keserim ya. Bunları keserim kanka bunları. Sen de yat aşağı bakayım. Oğlum bu ne biçim çar ya bu? Bu bizi yer kanka. Aha bir dakika. Zık yat aşağı. Valla çok güzel stack yaptım. 40 stack şu dakikada mükemmel kanka. Layla AFK mı? Oğlum AFK kalmayın, gözünüzü seveyim ya. Ha yazı yazıyormuş. Dibindeki adama Q tutturamıyor Whale yazmış. 2 saattir bunu mu yazdın? Sen bunu yazana kadar aşağıdan 2 farm kaybettin.
A higher sleeping is my blessing, but also my weapon.
O beyni keselim ya orada. At kanka. Ulti atsana. Atsana oğlum, niye atmadın ulti sen ona? Nerede?
My weakness weighs me
Ya kanka eyvah eyvah. Öldüm ben, ne yapayım? Öldük yani burada. Ya sen niye atmıyorsun şimdi, ulti atıyorsun Franco be? Orada ultisi vardı, yemin ederim vardı ultisi. Atmadı lan, dibindeydi adam. Lan arkandaydım, geliyordum zaten ya. Ya böyle olunca işte sinir oluyorum ya. Böyle böyle hatalar yapılınca sinir oluyorum. Olan şeyi atsan oğlum ya. Ulti dönecek bir daha. Dönmüyor mu sanki yani? Sana güvenip geldim ben oraya. Neyse. Neyse. Oyun oynayamıyorsun ya Layla yazı yazmaktan.
equally.
Aha. Vallahi o flash'ı öldü mü? Çok güzel. Bunu bende bu. Güzel oldu. Hanzo'ya bak sen. Beni mi keseceksin oğlum?
Ah çeksem var. O kadar şaşırırdım ki. Neyse biz buff'ımızı alalım. Hanzo da açmaya başlıyor. Sağa sola gitmeye başladı. Bu beyinden çekeceğimiz var bizim. Adam birer birer avlıyor.
Seeking
Ama bizim tağımıza bak. Bizim tağımıza bak, bir de karşı beyine bak.
my blade goes where
Pustuk kanka buraya. Oğlum sen gelme ya. Benim beklediniz burada. Aha. Şu beyni bir dakika bir dakika. Oy. Hadi öldün öldün. Çok iyi be. Çok iyi kanka. Mükemmel. Tam zamanında düşürdüm o adamı. Lord alsak yeridir ama Layla aşağıda. Başlayalım mı? Oha! Ne diyorsun sen ya? Bırak abi. Takım beni şaşırtmaya başladı. Bu hiç hayır alamet değil. Thamuz ne yapıyor acaba Thamuz? Kral gelin de şu Lord'u alalım bak. Karşı eksik. Layla aşağıda ölmüş. Melisa'ya. Solo kill yemiş. Görmedim ama büyük ihtimalle sola yemiştir kanka o kill'i. Lan. Ananı satayım. Kanka ben attım lan smite'ı. Ben atmıştım aga, nasıl yani? Bana o an panik oldum ya. Panik oldum, ulti attım o anda.
I win
Ama smite'ı kötü atmadım ki. Şimdi gel de bunların dilinden düşebilirsen gel de. Gel de düşebilirsen bunların dilinden. Laf ederler şimdi. Baksana Red'i bile çalmaya kalkıştı.
What should a ninja fight for?
<laughs> Ya.
Hayabusa.
Malzeme verdik. Bir de Blord bu maçı uzatır. Boku yedik.
A higher spiritual state my pursuit.
Hadi. O ölmüyordu da. Ya yakalayamıyorsun ki Hanzo'yu. Hanzo çok uzaktan ulti açıyor. Biraz da bir ön taraftan. Oğlum aşağıda maç bitiyor lan. Maç bitiyor aşağıda. Hayda. Koş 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 koş.
Benevolence.
Gitti. Kule gitti. Adamlar bir tane inhibitor aldı şimdi. Aşağıdan sürekli büyük minyonlar. Burada mısınız? Yokmuş.
My wisdom waging gun.
Poku yedik. Melisa'nın doğası var mı acaba? Hiç bakmadım. Test edelim. Yokmuş. Güzel. Güzel. ADC'yi kestik abi. Hanzo ne yapıyorsun oğlum sen? Son anda geri çıktı. Yakalardım ben onu. Bak gölge falan da gelmiyor. Aha. Geldim geldim geldim. Ölmedin. Ölme. Güzel. Hadi lan. Kesersin lan o beyni. Kestin kral. Yok oğlum ya. Çok şey istedim ben. Şöyle ben aldım bunu. Temiz. Red'i bir de alalım kanka. Alayım sana red'i.
Oğlum ulti niye attın? Kulenin canı yoktu ki. Sen öl kanka, ölmeyi hak ettin. Ölmeyi hak ettin kral sen. Çıkamıyor mu? Çıkamadı. Abi çıksanıza ya. Bak. Neyse. Ulan şeye bedeni falan geldi sandım. Da gelmemiş. Son anda şu yukarılardan bir yerde yakın tarafta kalmıştır ama. Ulan ultim yok. Bunu bir çift bıçakla keserim gibi ya. Lan. Lan ah be, doğası varmış. Lan gelme gelme gelme. Vallahi hiçbir şeyim yok, gelme. Hay ananın ya. Tam öldüğüm sırada gölge geliyor. Bıçak şey, ulti geliyor. Hepsi geliyor. Of of. 30 saniye Lord da varmış ya. Lord da varmış. Ben niye böyle hata yaptım? Öldüm orada. İşte bakmadım doğası var mı yok mu diye. Bakmazsam böyle olur. Baksan oğlum adamın doğası var mı diye ya. Yani sürekli bakmak zorundasın. Bak kar sopası çekmiş bey.
Ally has been slain.
Da burada ölüyor. Bu Thamuz sürekli ölüyor yani. Bu tek başına gidip ölüyor. Ben anlamıyorum bu Thamuz'dan hiçbir şey.
Not ready.
Karşıya gelse bizi öttürür. Harbi öttürür yani. Hadi dayanın dayanın. Geliyorum. Hayabusa geliyor. Dayanın. Lord gitti mi? Hadi gitmesin ya. Gitmesin kral ya. Çok güzel.
Killing spree.
Oğlum bende bu ya.
Killing spree.
Kovaladıkça kaçan. Lan bunu ben hiç yakalayamıyorum. Neden acaba? Dur bakayım sen. Yok ya. Gitmiş adam, base'e gitmiş.
Launch attack.
Seri bu sefer de çaldırmayalım. Bu sefer de çaldırmayalım kanka. <laughs> Bu sefer oha geliyor. Allah'tan aldık, yetişemedi.
Initiate retreat.
Gene çaldırdığımı düşünsenize. <laughs> O kadar oynuyorsun oynuyorsun, tamam mı? Tam Lord esnasında bir iki defa smite kaçırıyorsun. Bak sadece bir şey hata. Bir hata yüzünden maç gidiyor. Lunox kardeşim. Sen öldün Lunox kardeşim. Flash attın. Çıktım lan. Nasıl çıktım o? Adam yokmuş burada. Bizim Layla'ya bak sen. Mega kill atmaya başlamış.
A higher spiritual state is my pursuit.
Kuleleri alalım kanka ya. Bize de inhibitor lazım. Şu öndekini de açabilir miyiz? Yukarıya açalım. Siz orayı açın kanka ya da. Aha. Lan lan. Lan. Ananı satayım. Abi ölüyordum az daha. Vallahi ölüyordum ulti atmadan. En sevmediğim şeylerden bir tanesi. Ulti atmadan ölüyorsun ya. Bitti mi maç? <laughs> Babayı bitti. Babayı bitti. Hepsi öldü. Tağımıza bak. Kardeşim gel. Neyse kule açıyor da. Çok kötü, kötü oynadın kanka ya. Böyle tamamımız. Neyse bir şey demeyeceğim ben. Ben bir şey söylemek istemiyorum.
The ninja fight for Hayabusa.
Oo, selamun aleyküm. Aa, kar sopasına başlayayım ya. Kar sopası. Kurtarıyor işte ya. Böyle yerlerde kurtarıyor. Ölmeyin o. Güzel. Güzel. 2 kill aldık. Bane nasıl öldü lan Bane? Ah lan. Gidiyordum az daha. Az daha gidiyordum kanka. Şu midden biri gitmiş olsaydı maç bitmişti. Kanka bir dakika. Oy. <laughs> Bir beleş daha, bir beleş daha. Güzel. Stack neredeyse fullendi. Full stack'i severim ben.
I plunge deepest darkness.
Ananı satayım. Ananı satayım. Lan buradan biter gibi ama minyon gelmedi ki. Ya toplansak biter aslında ya. Kanka şu Thamuz önden mesela girse şu... Girmiyor işte, adamlar girmiyor ki. Lord da yapmıyoruz. Hadi hayırlısı. Ne olur bakalım. Ben smite attım, Hanzo da attı smite. <laughs> Hanzo da smite attı. Abi Lord var, smite atıyorum. <laughs> Karşı Hanzo da atıyor smite'ı.
Was where suffering
<laughs> Abi tam bir kör dövüşü ya. Devam edin aga siz. Daha devam edin. Verdim Hanzo'nun görüşünü. Oo yaratık, erken geldin. Erken geldin kral. Lan Rox geldi. Oh. Ulan gitseydi var ya. Kaç kaç kaç. <laughs> Bu Lord'da da bitsin kanka bu Lord'da da ya. Hemen toplanın kanka mide. Zaten öndeki kuleleri yok yani. Şu gelen Lord'la bir anda hepimiz kuleye falan aşağı itiyor Melisa. Kanka öncüleyin şurayı da girin abi. Oyun bitirecek pik yok ki bizde. Buna girdim kanka, ah be. Oğlum gelsenize lan şuraya. Hepsi base atıyor ya. Allah Allah, Lord. Lord boşuna aldık biz Lord'u. Boşuna aldık ne, Melisa'ya da ölecekler aşağıda bak. Neyse ki kestiler. Burada ben varım sadece. Ulti yok, ne yapabilirim ki? Ne yapabilirim yani şuraya?
Oğlum adamlar hala Lord'u kesemedi. Gelsenize lan, gelsenize oğlum bak. Thamuz'a bak ya, ben bu kadar, affedersiniz de arkadaşlar. Bu kadar salak Thamuz görmedim ben. Lan oyun başından beridir gidip sağda solda ölüyor. Yani hiç değilse gel bari şurada öl yani.
I win!
Şu kule. Aha. Güzel. Bunu kesmem çok çok iyi oldu. 20. dakikaya daha girdik arkadaşlar. 20 dakika oldu. Bitir artık yazmış Layla. Nasıl bitireceğiz oğlum, nasıl? Aha. Öldü. Sen de öldün. Onu kesin kanka onu. Onu kesin oğlum onu ya. Güzel. Tamam. Abi bak şimdi. Böyle maçlar şimdi adamlar geride duruyor ya kanka. Adamlar geride durduğu için bizde de bitirecek çar yok. Mesela bir Atlas yok, bir Tigreal yok. Girer bir anda kule altına 2-3 kişi tutar, öyle maç biter. Ama bir Franco'muz var. O da adam çekemiyor. Böyle girdim. Lan yeter, ben bıktım artık 35. Şöyle bir dakika Melisa'yı tutacağım. Lan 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 oğlum lan. Lan ölme. Ananı satayım. Eyvah. Eyvah kanka, maç bitti. Ölme lan ölme, geri çık. Tamam ölme. Eyvah eyvah. Ulan Lord da var. Lan kulenin canına bak kanka, kulenin. Şu kulenin canına bak. Ya U'suna yakalandım Melisa'nın. U'suna yakalandım. Ananı satayım ya. Kanka. Neyse minyonları kesti. Oh. O Lord yapıyorlar büyük ihtimalle. Lord yapacaklar. Abi. <laughs> Maç gidiyor yarım saate. Maç yarım saate gidiyor. Bak şuradan şu kule canından ben çok kaybettim arkadaşlar. Bak kulenin bir vuruşluk canı bile yoktu nereden baksan. Defalarca kez defalarca. Maç kaybettim ben buradan. Bu maç inşallah o maç bak işte tek başına ölecek orada. Bak, ne işin var kanka senin orada? Söyle bana ne işin var oradan yani. Tam bir tane adam çıkarsan neyse bir şey demeyeceğim. Bir tane adam çıkarsan ölürken ya takasa takas olacak. Anlamıyorum ya. Lord geliyor orada. Yani dakika 20. Lord. Ya biraz kalın bir Lord. Sen ölüyorsun yani önden. Sik tövbe tövbe.
Benevolence is harder than any armor.
Aynen kanka ben yerim. Aynen. Şöyle bir ulti atalım. Neyse tamam. Buradan gene ultileri falan aldık. Şimdi base atacağım. Base atacağım. İnşallah o Lord'u karşılayabiliriz ya. İnşallah. Bir tane daha umutsuzluk yapalım.
Instant kill.
Inhibitor turret is under attack.
Oha lan, oha kanka, bir tane vuruyor adam bana ya. Bir tane vuruyor adam bana ya. Çüş artık yani. Can da dolmuyor 2 saat base'de. Ama aldık Lord'u, güzel güzel güzel. Güzel. Ölmeyin kanka, hata yapmayın. Hata yapmayın. Franco bir adam çek, gözünü seveyim ya. Bir adam çek artık ya. Aha.
Taking the trap.
Onu kestim kanka, onu kestim. Yat aşağı bakayım. Ananı satayım, gölge bitti ya. Ya anın. Of. Neyse oğlum, neyse, iyi lan, kötü değil, pardon pardon. Karşı takımda 3 kişi yok oğlum, 4 vs 2 şu anda. Ya Layla yapma, gözünü seveyim. Yapmasana oğlum, yapmasana şunu.
Initiate retreat.
Hay Allah oğlum, <laughs> müebbet yedim 50 saniye ne ya. 50, 55, 60 saniye falan yedim herhalde. 20 kill de olmuşum. Lord alıyorlar, Lord. Alo, Lord alıyorlar. Lan gitme lan gitme. Lan Franco biraz önde şey yapsana kanka. Lan benim smite şey gitti, gene gitti. Gene gitti, gitti. Gitti, gitti. Lordlarım gitti. Gidiyordu lordlar. Ay senin ben ya. Oğlum çok tilt oldum lan. Harbi çok tilt oldum arkadaşlar ya. Bu videoyu atmasam mı acaba? Smite kaçırdım. Bir şeyler falan. Bilmiyorum valla. Atarsam eğer <laughs> çok fazla şey ya, zorbalamayın beni kanka. Orada nasıl atayım kanka? Benim smite'ın gücü zaten şey yok. Tamam, ilk smite doğru. İlk oradaki smite'da haklısınız. Ama kim smite kaçırmıyor oğlum yani? Ben bu arada orada iyi bir smite attığımı düşünüyorum. Oyun Hanzo'ya yazdı. Bazen oluyor öyle şeyler. Oha! Lan adam yüzyıllar sonra adam çekti lan. Gel gel gel. <laughs> Yat aşağı. Franco yüzyıllar sonra adam çekti. Adam adam. Franco kardeşim bu maçı... Yo, Franco'ya lafım yok, bir dakika. Çünkü ölümsüzünü aldım, tamam. Lan yeme ultiyi, çok güzel. Tamamıza söyleyeceğim. Tamamız, eğer bu videoyu izliyorsan ağzına sıçayım senin. Senin ağzına yüzüne sıçayım. Affedersin de. Senin yüzünden böyle oldu bu maç. Bu hale geldi. <laughs> Ne oldu lan, bunlar satıyor mu? E satmış ya. Oğlum bunlar satmış ya bunlar. Koş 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 koş. Temizle abi, serisinden temizlemiyor onları. Seri temizle. Ayakkabı ver ya, çar yürümüyor.
Çar yürümüyor. Hanzo bu arada güzel oynadı. Hanzo'ya niye bu kadar laf ediyorsunuz ki? Hepinizden güzeldi. Oğlum şuradan ölümsüzlük ver de ölmeyelim. Devam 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 devam. Devam arkadaşlar, hadi bakalım. Bak 10 saniyesi kaldı ha. 10 saniyesi kaldı beynin. Beyin tutar. Tamam, ultisi gitti. Ultisi gitti. Şöyle bir attım ultiye. Bitirin oradan. Bitir maçı bitirin. Aha. Oh be, maç bitti kanka. Yarım saat mi oldu lan bu maç? Yarım saat olmadı da. Yarım saate yakın bir maçtı. Oğlum kaybetseydim var ya üzülürdüm gerçekten. MVP de verdi. Harbiden üzülürdüm kanka. Hatalarımız oldu. İşte o ilk Lord'daki smite'ı kaçırdığım için bu kadar uzadı. Aslında pardon, bu kadar uzamasının sebebi Thamuz'un ve Franco'nun etkisiz olmasıydı. Baksana abi şu. Lan şu Thamuz'a baksana oğlum, 3-7-6 gitmiş ya. Yarım saatlik maç oynuyorsun, 3 kill almışsın, gözünü seveyim. Yazık abi ya. Neyse ki kazandım. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenip bir de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğeni gerçekten önemli ya. Bir sonraki videoyu atma mentalim beğeniye göre kanka. Valla beğeni almayınca videoda atası gelmiyor adamın. Yani bakıyorsun, emek veriyorsun, uğraşıyorsun falan. Bir beğeniyi çok görmeyin arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi bakın kendinize.